TanTan T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir Warzone oynanış videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün bana eşlik eden takım arkadaşlarım sevgili Furkan kardeşim ve sevgili Uğur kardeşimle beraber çok güzel bir trio maçı attık. Bu arada arkadaşlar ana sayfada görmüş olduğunuz kullanıcı adımla birlikte beni PlayStation dörtten eklerseniz beraber oyun oynama şansına sahip olabiliriz. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden çok keyif aldığımız maçımıza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hadi bakalım. Gelen, gelen var.
Demet Akalın.
Ya amına koyayım oraya da indiler ya.
Oha.
Sola gelin, sola gelin. Bu eve gelin. Bu eve de gelen var.
Ya lavuk arkamdaymış ya.
Onu vurmamız lazımdı ya. Canı yok ha için. Ben canı yok ha için.
Ya kanka ya.
Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
Arkadaşını kaldırdı. Kötü olanı.
Silah bulamadım ya.
Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
Karakolda iki kişi mi var?
Aynen.
Oo yok, başka takım da var demek ki. Onlar onu sıkıyorlar.
Your teammate is redeploying. Stand by.
Lan bu ne?
Geleyim mi yanına?
Birini düşürdüm. Karakolun çatıya düş. Karakolun çatıya düş. Üst katta adam arkadaşını kaldırıyor büyük ihtimalle. Kaldırdı.
Be advised, your teammate got their ass kicked. They're R T B at this time.
Tamam. Sen yalandan yangın yap oraya, ben gireceğim yukarıdan.
Kırdım bir tanesini.
Öldüler. Son anda öldüler var ya. Tekiyle adama nasıl vurdu? Kim var?
Losing ground.
Neredeler? Sepetteler mi?
Hayır hayır, adamı kaldıralım oğlum. Sepette kimse yok.
Gel. Para yetiyor mu gel? Yetiyor.
Al, yetiyor. Attım oraya.
Oğlum tek kişi mi ki amacı?
Değildir.
Yok yok değil. O siktir yarrağı yedim neymiş?
<laughs>
Değilmiş kötü olanı ya. Tek değilmiş.
Yeleğim yok benim ya.
Sol taraftalar ha abi.
Hmm. Ama bu binada da biri, bu binada da biri olabilir ya.
Abi şuradan bir silah bulabilsem iyi olur. Lan bir tane bile silah yok ya.
Orada biri yok. Ben, ben bir tane burada bir tane orada var.
Bir kişi lan.
İçeride abi. Abi dalma ya Barış abi.
Dur buradan sana gelecek arkadaşın nerede?
Barış abi silah mı yok?
You eliminated the most wanted target.
Arkadaşı nerede?
Good job.
Dalıyorum abi.
Arkadaşı arkada yardım. Girdi sağında.
Mermim bitmişti biliyor musun? Adamın o yüzden düşürdü seni.
Ulan şanssız gidiyor.
Tamam abi sıkıntı yok. Para var zaten abi ya.
S- Sıktım baktım ateş etmiyor. Dipçikle vurmaya koştum. O ara o da sana vurdu ya.
Hmm.
Aynı yere geri dönelim.
Uğurla bu desene bana adam geldi diye.
I'll drive. Let's go.
Dedim ya oğlum arkadaşı geliyor. Birazdan arkadaşı gelecek oraya geliyor.
Arabayı sürüşe bak.
Furkan doğum.
De- deli çoban.
Gelmedi ekran.
Kanka şu an ben şeydeyim.
I'll drive. Let's go.
Sende para yok. Nereden sıktı anlamadım.
Ya ben anlamadım ya.
Oğlum yine ölme bak. Paramız yok.
<laughs>
Aa var var tam var tam.
Gördüm. Oo bana sıkıyor abi.
Şu evde.
Making a move.
Of.
Nereden sıkıyorum sana?
Abi kule kule ne bileyim abi
Düşürdüm düşürdüm.
İşaret.
anlamadım ki.
Kule değil kule değil.
Scratch that.
Hangi evde söyle?
Oo iki tane down. İki tane down şurada.
Relocating.
Gidiyorum arabayla.
Git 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 git. İkisini de düşürdüm ikisini de. Bir kişi kalmıştı. Aa arkadaşı arkadaşı arka adamı kaldırmaya gidiyor.
Heading this way.
İşaretle işaretle.
Target right here.
Friendly loadout drop on the way.
Yelek gitti. Basın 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 basın. Buraya basın buraya basın. Çabuk çabuk çabuk.
Heading this way.
Basıyorum abi.
Arkadaşını kaldıracak. Arkadaşını kaldıracak. İkisi de düştü.
Ez onları. Uğur.
Gas is moving in. New safe zone located.
Ya oha ya. Öyle bir vuruş mu var amına koyayım ya?
Barış abi geri dön geri dön Barış abi. Abi ne silah var ne bir şeyim.
Orospucu öyle vurdu ki beni görmen lazım.
Team White.
Çok güzel abi.
Beni öyle vurdu ki ama.
Ne döneceğim lan buraya kadar gelmiş.
Bir YouTuber gibi vurdu beni piç.
Bir YouTuber. Sen onları nasıl bir vurdun bir görsen.
<laughs> Belki de YouTuber'dan. Oğlum bir de asıl YouTuber bizde.
Oo!
Yok ya uyuz oldum işte ya.
Ne oldu abi?
Paracıklar paracıklar. Aslansın hep paracıklar.
Oo.
Hemen aynı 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 yere devam, aynı yere devam.
Hopi. Arabaya bin arabaya bin geri gidelim. Arabayı nereye bıraktın?
Hemen karşında.
Gel atla gel atla gel atla gel atla.
Atlıyorum abi, geldim. İşte bu şarkı.
Bin şarkı. Oo bak ilk vurduğumuz kral.
Abi yukarıdan sniper.
Tamam tamam.
Ya her yerde sniper var ya.
Devam et abi işte şarkı.
Ya bana kırk tane sniper çektirecekler illa amına koyayım.
Çek abi bu lavuğu. Of! Yusuf abi bin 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 abi. Barış abi.
Rahat ol. Bizde de sniper var. Onu şimdi aklını alacağım.
Ben drop'a mı ineyim? Ben drop'a ineyim abi.
Tamam yine abi biz de gelelim. Almıyor. Sniper'ı almaya gidelim mi geri?
Bence gidelim abi.
Gidelim ya. Ne işimiz var burada?
Atar atar gidere gider.
I'll drive. Let's go.
I'll take shotgun.
Basalım gaza.
Ama bizi şu, ee, şu evde indir.
Bak geri geri götürüyorum ki vurmadı.
Moving.
Bir bakalım adam orada mı?
Ya Uğur.
Harbiden midem bulandı geri geri gitmek.
Yok ki adam yok.
Abi Barış abi kullansın ya. Güzel şarkı çalıyor.
Need rig.
Aha.
Vehicle marked.
U A V entering the A O.
Oo beyler buradalar.
Aşağıda var.
Moving.
Mavi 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 bin. Bin bin arabaya mavi.
Bende mermi de yok ha bende hiç.
I got him.
Araba bir dakika şunu alsanıza.
Gave me a seat.
Hava saldırısı vardı
Mermi,
Ne abi?
şurada.
mermi mi atacaksın?
Yok hava saldırısı var.
Benim mermim yok ha hiç.
Happy drive. Gave me a seat.
Devam et devam et, arabayı ben sürmüyorum.
Ben mi sürüyorum?
Be advised, U A V is bingo fuel.
Adamlar burada.
Yol yok ki burada.
R T B for resupply.
Otobüs var ya orada, otobüs otobüs otobüsün oradalar. Anladınız mı? Buralarda in, buralarda inelim.
İn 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 in.
İn abi. Mermim yok ama benim.
Ne lazım? A R mi? Atlıyorum arkama.
Yok şey. L M G mi S M G mi ne bu?
Piston mu? Pis.
Abi marketin oradalar mı yoksa sağ taraftalar herhalde.
Otobüs var ya, otobüs otobüs. Kamyon değil bak, kamyon değil.
Attın mı?
Haritadaki şu otobüs.
Yok L M G'ymiş kral. Az siktir. Ne bu amına koydum silahı ya?
Aa, sağda çatışıyorlar herhalde.
Yakındalar yakındalar bak mermim hiç yok ha.
Oğlum gel atayım L M G mi?
Aa, at at çabuk.
Target right here.
Oradalar mı abi?
Artık yok. Team White gelin burada paraları alın, her şeyi alın.
Abi bunları kim öldürdü?
Bunları biri vurmuş sniper'la öldürmüş.
Bunlar birbirleriyle çatışıyordu işte.
Ha.
Ya şöyle beleş şeyleri çok seviyorum ya.
Ya keşke hepsini alabilsek ama sınırsız şey.
Böyle var.
Hmm.
Dur silahını alayım, grovu var.
Maske yok ya.
Kamil Gro ya.
Adam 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 adam.
Of adam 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 adamlar geliyor.
Target right here.
Vurun abi.
Kalkanın arkasında da var. Burada ağacın orada.
Kaçıyor.
Making a move. Moving. Target's marked. You're cleared hot.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Aşağı kaçıyorlar, aşağı kaçıyorlar.
Moving.
Gel gel alırız onları.
Loader two zero, good copy. Cluster strike away.
Aa! Şaka gibi.
Nerede?
Abi yapma.
Ya bak bir şey söyle.
Neredeler?
Ya paraşütle iniyordum, ağaca çarptım düştüm ya. Aşağı benim öldüğüm yerdeler.
Listen up, soldier.
Haritada görüyorsunuz mu benim öldüğüm yeri?
Win here and you return to the front line. If you
Görüyoruz.
Görüyorum abi.
lose, you're done.
Aşağı koşuyorlar. Ya böyle bir şey yok ya.
Time to earn your freedom, soldier.
Paraşütü ağaca çarpmak ne demek? Ya kıracağım
Got
O da abi ya.
televizyonu ya.
roughed up in there. We're bringing you home.
Allah çarpsın kıracağım ya. Tam var ya selamünaleyküm ben geldim diyecektim.
Your team can still buy you back if they have the cash.
Ağaca çarptım düştüm ya.
Kaldırıldı.
Aynen aynen. Devam et.
Ya böyle bir şey yok ya. Bir de adamların yanına düştüm. Biraz geriye düşsem adam koşuyordu. Sesi duyunca döndü.
Değil mi abi?
Şans ya. Of of.
Sıkın sıkın. Amcıklar sıkın.
Kanka ölüme gidiyoruz gibime geliyor ama neyse hadi.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm?
<laughs> Rahat ol.
Ya şu güzel oyunun geldiği hale bak.
Furkan iyi sen.
Geliyorum ben indim. Sen devam et kanka.
Sağda keskin nişancı sıkıyor. O tarafta keskin nişancı sıkıyor.
Bana, bana odaklanacaklar.
Arabayla gitme. Arabayla gitme. Dağdalar, dağdalar. Oğlum orada niye indin ya?
Yemin et. Yani kimse yok.
Duymuyor musun sesi? Arkanda arkanda görürsün şimdi götünden yiyince.
Ateş de gelmiyor. Ay yemedim.
Hı.
<laughs>
Bak yukarı çık hemen sola bak. Bak beni dinle. Yukarı çık ya. Geri dön, geri dön. Abi merdivenden çık. Çık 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 çık.
Tamam.
Tam karşı camdan sola bak. Ben doğdum şimdi gösteremem. Sol tepede. Tam tepede değil yani. Yarım tepede böyle. Şu kayalarda bak. Şuralarda.
Heading this way.
Tamam dur bakacağım ona. Ha indirimde.
Karşıdan adam, aa, karşıdan adam kar kaldırmıştır.
Oğlum silah yok mu hiç ya burada?
Oo karşıya adam indi.
Karşıya nereye ya?
Bir şey göster Furkan.
Fabrika var ya abi.
O zaman işte bak o gitti oraya. Süzüle süzüle.
Bak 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 burada burada adamı görüyorum. Bak iki kişi grup.
Bekle bekle düşüreceğim.
Vur şunu vur.
Hostile. Moving.
Kırıldı armoru.
Baskın yapalım. Gidelim gidelim baskın gel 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 vur.
Drop almışlar, drop almışlar.
Sniper'a bakıyor.
Ya üstte sniper var ya. Ya ananı avradını senin ya.
Bak o da bize sıkacak şimdi amına.
Burada burada burada.
Biri düştü.
Abi silahım yok ki, silahım yok ki. İşaretlediğim yerde bir kişi kaldı, duvarın arkası. Ölmeyin, alın şunu be. Paraları vardır. Orada orada hala aynı yerde.
Aldın mı? Nerede oğlum bu?
Bayıldı bayıldı bayıldı.
Vurdum. Vur lan. Çok güzel.
Sniper var bak, ben dedim o sniper var size.
Yukarıda o sıkarda, yukarıda. Dur bekle.
Beni kaldırın, beni kaldırın, paranız var.
Hepsi yere drop'una indi amına koyayım.
Beni kaldırın.
Furkan.
Heh.
Ön parasını al. Ha yok değil mi biri?
Al kanka sen kaldır şeyi.
Oğlum bak, oğlum bak gidin, saçma saçma gezmeyin, ölmeyin.
Ver parayı at. Parayı at bana. Parayı at bana.
Ver al. Al sen git abi.
Hemen kaldırayım Barış abi.
Sen burada kal, sen burada kal. Ben de buraya ineyim, burada adamların silahlarını alayım.
Şu şey daha bak. Uğur şu dağa bak.
Tamam oğlum sen git git git.
Vuracak beni.
Oğlum çapraz çapraz koş. Daha da kimse yok ya.
Ya ateş ediyor oğlum ya.
Var ya bak, biri yukarıda bak.
Ya.
Sağda Uğur, evet bak görüyorsun.
Ha, gördüm.
Uğur sen oyuncu mu oyuncu değilsin kanka, ben bunu anladım.
Öldürdü mü seni?
Kimse yok. Kimse yok diyorsun kanka. Yok öldürüyordu.
O da bana bakıyor, bana bakıyor, dur.
<laughs>
Orospu evladı.
Öldü mü? Öldü mü?
Yok.
İşaretle, işaretle, paraşütle alayım onu.
Abi.
İşaretle.
Oo, durdum durdum tekte öldü piç.
Bu öldü öldü öldü. Çok güzel.
Öldü orospu çocuğu. Tek başınaymış abi.
Burada yatmıştır bir yere, yiyeceğiz yani.
Çünkü içeride biri gözüküyor abi.
yirmi dört metre solda.
Aynen.
on üç metre. Bu merdivende galiba. on beş metre kaçıyor sağa doğru. Merdivende değil. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, acele etme. Ya ghost oldu ya kaçtı. Ha burada.
Gas is closing in.
Çok güzel.
Relocating the safe zone.
Oraya amına olduğu gibi saklanmış.
Bir dakika, bir dakika, acele etmeyin, acele etmeyin, acele etmeyin.
Tam burada alandayız.
Bak bir şey söyleyeceğim. Biz yukarı çıkamayız. Buradan yukarı çıkarsak ölürüz. Biz ne yapmamız lazım biliyor musun? Şur şuradan
Got a loadout drop inbound.
Kral direkt soldan çıkalım yukarıya.
şuralara git.
Alan olması lazım burada.
Kral orada halat var da yukarıda birileri vardır. Sen... Bak burada dur, burada dur.
Gel gel.
Evime eve gitmeyin abi. Yerimiz çok iyi ya.
Tamam ben bakıyorum buradayım. Aa biri geldi. Biri geldi. Burada.
İçeri mi girdi?
Şurada. Arkadan geliyorlar. Arkadan evin içine girdiler. Evin içine girdiler arkadan. Evin oradan siz pusun abi evin içine doğru yukarıda merdivenlerden evin içindeler.
Geldi. Evin içindeler.
Down down düştü.
Tamam. Biri düştü. Git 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 Uğur.
Biri öldü.
Çok güzel.
O diğer halim.
Gaz geliyor. Gaza kalmayın.
Burada burada burada.
Düşürdüm düşürdüm. Down oldu.
Tamam devam et.
Oo el bombası geldi.
Tamam kaç kaç alanda ölecek o.
Beyler solumuzda biri var. Yukarıda adam, üst katta. Yanlış yaptınız bak, yerimizi kaptılar.
Nerede?
Closing in. Relocating the safe zone.
Arkadan geldi.
Burada biri var burada.
Nerede ya o?
Burada burada Furkan. Nasıl vurmadı beni ya? Ya beni nasıl öldürebiliyorsun ya? Orospu çocuğu ya.
Oğlum nasıl hemen düştün sen ya?
Oğlum ne bileyim üç tane armorum var. Beni nasıl bir anda düşürüyor bu çocuk ya?
Hostile.
Ben anlamıyorum. Niye oynuyorlar amına koyayım?
Bekle geliyorum. Barış abi.
Ben bekliyorum burada.
Tamam arkamız temiz abi ya. Arkamızda daha kimse gelemez.
Biri, biri şuraya girdi.
Düşüneyim abi ya.
Bak. Biri şurada da.
Çok güzel.
Hostile.
Abi ben şu sağ tarafa geçiyorum.
Bak biri burada, biri burada. Kul- şeyin altında.
Heading this way.
Gas is moving.
Mavide, köprünün altında.
Tamam abi. Abi gel bak ev güzel ha.
Bekleyin abi orada.
Uuu sniper bakıyor.
Nereden bakıyor? İşaretle, pikle.
Bekle abi işaretleyeceğim sana.
Ama vurulacaksan işaretleme.
Dur. Göremedi beni camın arkasında. Şimdi abi göremiyorum onu.
Tamam kal orada Furkan. Yerini yerini abi. Yer, yeriniz çok iyi. Kalın abi.
Yo benim, ben burayı terk etmeyeceğim zaten.
Abi sniper'la vurursun buradan birkaç kişiyi sen.
Onu diyorum ya işte, bir tık ortaya girilecek alan.
Abi bekle drone atayım ben şey yapayım. Benim yerim güzel drone atayım.
Vur onu. Bunu vur abi.
Hostile.
Sana yerlerini belli edeceğim abi dur.
Abi uğraşma, gözünü seveyim onunla onunla.
Bekle abi ya.
Karşında.
Only ten are left.
Biri şurada ya.
<laughs> Bravo.
Gas is closing in.
Aa alan bende, alan bende, çok iyi.
Relocating the safe zone.
Çok güzel. Abi burada kal. Yukarıdan çatıdan mattan gelmesin. Sniper yanı bak. Dikkat et. Aynen.
Oradan gelmez de biri, biri şu köprünün altında.
Abi yukarı bakıyorum.
Onu vurursun abi. Furkan drone mı geziyorsun?
Köprünün altındakine bakacağım abi.
Ne yapıyorsun amına?
Köprü, köprünün üstüne çıkan oyunu alır.
Ha drone'la geziyorum kanka.
O da şu anda biz gözüküyoruz. Altımızda kimse yoksa.
Çıkma abi bekle. Sen daha burası.
Abi kimse gözükmüyor drone'da ya.
Herkes bekliyor şu an. Abi birkaç kişi daha vur buradan sniper'la.
Gas is moving.
Gördün.
Relocating.
Canı gidecek onun. Çok güzel. Ölümüne koşuyor.
Only five remain. Finish the job.
Çok güzel. Son üç kişi kaldı.
Köprünün altı da var.
İneyim mi abi altına? Çatışıyorlar.
Sen ölme sakın. Bak buradan geliyorlar.
İnme abi sen de çok iyi.
Hostile.
Öldürdüm.
Köprünün altı kaldı. Köprünün altı kaldı.
Bir kişi kaldı.
Bizim köprünün altı kaldı. Ölme ölme.
Abi burada burada burada. Gitti. Şey gitti.
Vur abi onu.
Mermi gitti. Bir kişi mi kaldı?
No targets remain.
Bravo be.
You earned the win.
El geldi.
İşte bu.
Hadi bakalım.
Adam.
Deme takılı.
TanTan T V kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Allah'ın efsane verdi bize ha.
Evet.
Aynen abi. Dur dur. Ben şey atayım.
TanTan T V.
Elinize sağlık vallahi, güzel galibiyet oldu.
Aynen abi.
Daha ne olsun abi, yeter.
TanTan T V oynamışsın be.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek herkese saygılar, sevgiler. <laughs>
<laughs>